Basın açıklamamıza hoş geldiniz. Bizler Kaz Dağları Ekoloji Platformu ve Ege ve Marmara Çevreci Belediyeler Birliği olarak bu mitingi Çanakkale'de düzenlemek istedik. Çünkü Biga Yarımada'mız, Çanakkale'miz vahşi madenciliğin ciddi tehdidi altında. Burada bir araya gelip Türkiye'den ses olacak dostlarımızla, yaşam savunucularımızla birlikte bölgemizdeki vahşi madenciliğe dikkat çekmek, bu vahşi madenciliğin son bulunmasını amaçlıyoruz. Mitingle ilgili biz deklarasyonumuz var. Şimdi tertip komitemizden ve programda da mitingimizde de KEP adına konuşmacı olacak olan Sayın Füsun Kayra'yı deklarasyonumuzu okumak üzere davet ediyorum.
Vahşi madenciliğe hayır. Yeryüzünü, dağları, dereleri, ovaları, su havzalarını, ormanları, tarım alanlarını ve meraları, yerel halkın yaşam alanlarını, köylerini, kasabalarını, tüm o ekosistemde yaşayan diğer canlı türlerinin evini birer ekoyıkım suç mahalline çeviren şirketlerin ve iktidarların karşısında hep birlikte isyanımızı büyütüyoruz. İklim krizinin gezegenimizi sürüklediği yok oluşun bir sistem sorunu olduğunu biliyoruz. Ancak ne yazık ki krizin ekolojik politik bağlamda etkin siyasetin gündemine yerleşemediğini de görüyoruz. Sömürgeci sistem insanı merkeze alıyor ve doğayı insan için tüketilebilir kaynaklar bütünü olarak görüyor. Oysa yeryüzü üzerindeki tüm canlı ve cansız varlıklarla yaşamsal bir ağ. Bu ağı bir arada tutmak ancak herkese yaşam hakkı tanımakla, yani adil, eşitlikçi ve ekolojik bir sistemle mümkün. Doğayı yaşayan bir sistem olarak görmeyen kapitalizm, gezegen üzerindeki tahakkümünü arttırıyor. Sermayenin yeryüzüne karşı giriştiği bu saldırgan ve vahşi sömürünün sonucunda aşırı iklim olaylarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Mega yangınlar, aşırı yağışlar, seller, kuraklık bunlardan sadece birkaçı. Kapitalist sermaye doğaya kendi vahşiliğini ahdederek vahşi doğa diyor. Ancak biz vahşi madencilik derken vahşi kelimesini doğayı ötekileştiren insan merkezci argümandan doğru kullanmıyoruz. Kapitalizmin inşa sürecinde yeni kıtalara yönelik işgalci, yağmacı, sömürgeci, doğa üzerinde tahakküm kuran hegemonyadan doğru kullanıyoruz. İşte vahşi madencilik, antroposen insan çağının kapitalist eko yıkımı ile yeryüzünün üzerindeki canlılarla işbirliği içinde hayatta kalma çabasının tam da ortasında duruyor. Biga Yarımadası, Edremit'ten Bandırma'ya kadar uzanan bir ekosistem. Kaz Dağları ve çevresi de bu ekosistemin önemli bir parçası. 1.697.062 hektar olan Kaz Dağları, doğal sit alanları, gen koruma alanları, milli parklar, kent ormanları, tabiat parkı ile yaban hayatı içinde çok önemli bir alan. Ne yazık ki Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre bu alanın %79'u ruhsatlandırılmış durumda.
Bunun da %41'i aktif ruhsatlı alan. Bu yoğunlukta madencilik faaliyeti tüm ekosistemi, sosyal, kültürel ve ekonomik yapıyı tehdit ediyor. Bir dünya mirası olan Kaz Dağları 72'si endemik, 1400'ün üzerinde bitki türünün ve sayısız hayvanın yuvası. Avrupa ve Asya kıtaları için inanılmaz büyük bir biyoçeşitlilik göz göre göre feda ediliyor. Kaz Dağları 1600'den fazla ruhsat ile 90 civarında yerli ve yabancı şirketin talanına açık hale getiriliyor. Bugün Bayramiç, Çan, Lapseki, Ayvacık ve Yenice metalik madencilik nedeniyle etkileri yüzlerce yıl sürecek bir doğal yıkım tehdidiyle karşı karşıya. Uşak Kışladağ, Kütahya, Bergama, Giresun, Ayvalık, Artvin, Murgul ve Erzincan İliç'te yaşanan kazalarda vahşi madenciliğin neden olduğu doğa ve insan kıyımları yaşanmışken Kaz Dağları'nda böylesi felaketlere geçit vermeyeceğiz. Madencilik projeleri dışında termik, jeotermal, yanlış yerlere yapılan rüzgar enerji santralleri gibi çeşitli enerji projeleriyle de binlerce dönüm toprağımız kaybediliyor. Yüz binlerce ağacımız katlediliyor. Sözde ekoturizm projeleriyle kırsal alan talan ediliyor. Dağlarımız paramparça, yabanıl hayat yok oluyor. Yüzlerce yıllık zeytin ağaçlarımız kesiliyor. Suyumuz tükenme noktasında. Ne için? Yerli ve yabancı şirketlerin iktidarla işbirliği yaparak, kurumları etkisizleştirerek, hukuku hiçe sayarak kendi rant ekonomilerini büyütmek istedikleri için. Yurdun dört bir yanında denetlenmeyen işçi sağlığı ve güvenliğini hiçe sayan binlerce maden işletiliyor. Atık havuzları, onlarca metre yükseklikte pasa dağları, siyanürlü sülfürik asitli liç alanları, fay hattı üzerinde kurulu maden sahaları çevresindeki doğa ve yaşam alanlarını tehdit ediyor. Milyonlarca metreküp suyumuza el koyan maden şirketleri aşırı kuraklıktan elimizde kalan son su kaynaklarımıza da göz dikiyor. Vahşi madenciliğin geri dönüşsüz bir doğa yıkımı olduğunu biliyoruz. Rehabilite edilmesi imkansız alanlar olarak terk edildiğinde yüzlerce yıl zehir saçmaya devam ettiğini de. Balıkesir Balya'da neredeyse 100 yıldır atıl halde bulunan atık barajı halen çevresine siyanür ve ağır metaller saçıyor. Bölgemizin ve ülkenin gıda güvenliği için büyük öneme sahip olan ve yıllar boyu gelir ve istihdam sağlayan tarım ve hayvancılığı bitirecek olan, en fazla 8-10 senelik geçici istihdam yaratan kirli vahşi madencilikte ısrar etmenin yoksulu daha yoksul, varsıl da daha varsıl yapan ve riski halka yıkan bu politikaların kimlere, hangi sisteme ve sermayeye hizmet ettiğinin farkındayız.
Teck, Cominco, Pilot Gold, Frontier, Alamos, SSR Mining, Eldorado Gold, Liberty Gold, Stratex, Centerra gibi çok uluslu şirketler ile Cengiz Holding, Nurol Holding, Eczacıbaşı, Koç Holding, Zorlu, Tüprak, Ciner Grup, Koza, Bahar Madencilik, CVK gibi yerli şirketler siyasi iktidarla işbirliği yaparak Avrupa Yatırım ve Kalkınma Bankası ve benzeri diğer banka ve finans kuruluşları tarafından kredilendirilerek ülkemizin dağlarında, ovalarında, ormanlarında hak sahibi oluyorlar. Birinci derece deprem bölgesinde bulunan Çanakkale ve Balıkesir illerimizin Bayramiç, Çan, Lapseki, Ayvacık, Yenice, Balya, Havran, İvrindi,